İhsan ve cömertlik. Şeyh Sadi Şirazi, Kuddise Sırruhu, ihsan ve cömertlik hakkında şunları söylüyor. Kabirlerinde rahat yatıp uyuyanlar, yeryüzünde halkı rahat tutanlardır. Hayattayken yapacağın tüm hayırları yap. Öldükten sonra kimse seninle, geçmişle ilgilenmez. Servetin bugün senin. Sen öldükten sonra elinden çıkacak. Gönlünün perişan olmasını istemiyorsan hali perişan olanlara merhamet et. Hazinenin anahtarı senin elindeyken hayır işle. Yarın anahtar başka ellere geçecek. Sen kendi azığını kendi elinle götür. Çoluğundan çocukluğundan sana fayda gelmez. Ahiret yolculuğunda azığını yanına alan kişi, bu dünyada hayır yapmış demektir. Kaşınacaksan kendi tırnağınla kaşın. Gücün varsa şimdi iyilik yap. Yarın, gücüm varken niçin vermedim, diye elini ısırırsın. Yoksulun aybını örtmeye çalış ki, Allah Teala senin günahlarını örtsün, bağışlasın. Kapına gelen fakiri küskün, gönlü kırık gönderme. Acizlerin hüzünlü gönlünü rahatlat. Allah'ın seni dilenmekten korumuş olduğunu düşün. Haline şükret, kapına gelip isteyeni kovma.